Burası herhalde. Bir de aynanın parasını ödeyemem diyor. Kaldığı eve bak hanımefendinin.
Anne, sen misin kardeş?
Ben ya. Nerede güzel ablam aynanın parası?
Söz dedik ya kardeş, vereceğim söz.
Sözde çalışmıyor bu müessese.
Maaşımı alır almaz vereceğim.
Polis sürekli ceza takıp duruyor. Onları da yazacağım hesabına, haberin olsun.
Deme ya. Ne yapalım ki?
Ne demek ne yapalım ablam, ne demek? Arabanın aynası gitti. Sağ taraf felç. Hiçbir şey görmüyorum. Ya bir kaza olursa?
Aman Allah göstermesin.
Sen aynanın parasını ödersen göstermez.
Ben sana bugün yarın haber vereceğim, tamam mı, söz?
İnşallah bir daha kapıya geldiğimde başka konuşacağım ona göre.
Tamam hadi git şincik sen git hadi git.
Eyvallah, haberini bekliyorum.
Tamam en kısa zamanda haber edeceğim sana.
Hayırdır anne, kim bu, ne diyor?
Hiç tanımıyorum oğlum. Yoldan geçiyormuş, adres sordu, yok bir şey.
Ya bunun soracağı adres anca hayvanat bahçesi olur, tipe bak.
Hadi gir sen içeri, hadi hadi.
Saat 11:59, 12'ye bir dakika var. Geçmez şimdi şu bir dakika. Ay neyse ben de orada hazırlığımı yapayım. Numara burada, her şey tamam. Saat 12 olduğunda müstakbel kayınanneciğimi arayıp anneler gününü kutlayacağım. Ve Burak Bey de o sarı yellozdan evvel annesinin anneler gününü tebrik ettiğimi duyunca benden çok etkilenecek. Ah canım ötüşünü yiyeyim ne güzel 12, evet tam 12. Kuk kuk. Evet saat 12 ve anneler günü resmen başladı. Ay, arayayım bakayım, ay heyecanlandım.
Alo.
Alo, iyi geceler efendim, rahatsız ediyorum, ben Fitnat.
Fitnat.
Evet, Özel Fitnat Koleji'nin müdüresi, oğlunuzun mesai ve de kader arkadaşı.
Oğlumun ders verdiği okulun müdiresi. Buyur evladım.
Efendim ben anneler gününüzü kutlamak için şey etmiştim.
Anneler günümü mü?
Evet, evet. Yani siz benim için o kadar anne yarısısınız ki... Yani saat 12'yi vurdu, ben de dellendim, duramadım, arayayım dedim.
Çok teşekkür ederim evladım. Çok duygulandım.
Ah, rica ederim. Ne demek, ne demek. Ben Burak Bey'in sadece idari müdürü değilim. O benim mesai arkadaşım. Aynı zamanda da gönül yoldaşım.
Ya gerçekten mi?
Evet, belki size bahsetmemiş olabilir ama aramızda son derece şehvet, <clears throat> seviyeli bir ilişki var efendim.
Çok sevindim evladım. Gecenin bu saatinde hiç sevinmemiştim yani. Açıkçası sizi tanımıyorum ama sesinizden iyi bir insan olduğunuz intibanı edindim.
Aa, tanımıyor musunuz? Fakat nasıl olur? Hani okula gelmiştiniz de tanışmıştık ya.
Ya.
Ya evet, hatırlamadınız mı?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, hatırlayamadım.
Ha, ay yazık. Kadın Alzheimer olmuş, balatalar gitmiş. <laughs> Neyse. Sağlığınız nasıl anneciğim? Anneciğim dedim, mahsur yok değil mi?
Yok evladım yok. İçinden öyle geliyorsa de tabii. Hem madem oğlumun bayan arkadaşısın, aynı zamanda müstakbel gelinim sayılırsın, öyle değil mi?
Ay, bunu sizden duymak beni çok bahtiyar etti. Yani inanın şu an ilk uçakla atlayıp yanınıza gelmek ve de boynunuza sarılmak istedim.
Uçakla mı? Mecidiyeköy'e mi?
Ne? Mecidiyeköy mü? Aa, nasıl olur efendim? Burak bana tayininiz çıktığı için Ankara'da olduğunuzu söyledi.
Burak kim evladım?
Aa, Burak? Burak oğlunuz, biricik evladınız efendim.
Ah güzel kızım benim. Sen çok çalışmaktan yorgun düştün herhalde. Benim oğlumun adı Burak değil ki. Burhanettin.
Ne? Burhanettin mi?
Evet.
Aa, hangi Burhanettin? Matematik hocası koca kafa Burhanettin mi?
Efendim?
Ne Burhanettin efendim ben? Hı. Behlül, Allah'ın cezası. Bana Burak Bey diye Burhanettin'in annesinin telefonu getirmişsin. Koca kafa Burhanettin, takoz kafalı rezil oldum. Gece gece. Nerede kaldı bu çocuklar? Saatler oldu. Hala gelen giden yok. Nankör anam bu yeni nesil. Nankör. Ben onlar için saçımı süpürge edeyim. Anne şefkati göstereyim. Onlar 100 milyoncuk ayırıp bana bir hediye almasınlar. Zaten Burak Bey de arayıp anneler günümü kutlamadı. Çok yalnızım atam. Çok. Ah. Ah çocuklar ne gerek var? Aa, gele gele sen mi geldin? Boşu boşuna heyecanlandırdın beni. Zaten o telefon faciası yüzünden özür dilemeye geldiysen unut çünkü dayak yiyeceksin.
Müdür hanım, anneler gününüz kutlu olsun diyecektim efendim.
Nasıl yani? Sen bana hediye mi aldın?
Evet efendim, size layık değil ama.
Hay Allah, bak şimdi nedir bu?
Şemsiye.
Şemsiye mi?
Evet.
Hadi dedim müdürüme layık değil belki ama hani kullanır bugünlerde. Bir işine yarar. Beğendiniz mi?
Evet Behlül, çok beğendim, iyi düşünmüşsün.
Teveccühünüz efendim.
Ben de diyordum ki yaz günü ala ala bana erkek şemsiyesi alan bir angutla karşılaşırsam kafasına neyle vurayım diye düşünüyordum. Bak çok iyi oldu bu. Sen bana ne diye hediye alıyorsun ha? Ben senin annen yaşında mıyım? Onu mu demek istiyorsun?
Allah vurma Allah vurma Allah vurma.
Neye vurmayayım?
Ama müdür çok çok kadar.
Ha ulan cezası. Konuşma.